Beslenme alışkanlıkları ve besinlerin hiperaktivite ile doğrudan ilişkili olduğu bulunmuş. Özellikle hiperaktif çocuklarda omega'dan yüksek beslenmesini istiyoruz. Omega yağ asitlerinden bir. Zeytinyağı kullanılmasını istiyoruz. E, katkı maddeli ve basit şekerleri diyetlerinde olmasını istiyoruz. E, ve çocuklarda, e, hiperaktif çocuklarda da öğün, e, yemek e, ve e, düzenin oturtmasını istiyoruz. Çünkü bu oturduğu zaman çocuğun bu şey e, aktif davranış davranışlarına da etki ediyor. Ve olabildiği kadar sağlıklı, işlenmemiş, katkıdan uzaklaştırılmış, kolay enerji, yani basit karbonhidrat, direkt şeker, çikolata gibi yiyeceklerden olabildiğince uzak durmasını istiyoruz hiperaktif çocukların, ki kanı ani karıştığı zaman hiperaktiviteyi kontrol etmek çok daha zor oluyor. Ee, yavaş yavaş kan şekerini yükselten yiyeceklerin tercih edilmesini istiyoruz ve masa alışkanlığının da tabii kazandırılmasını istiyoruz.